Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen, sizinle birlikte bir bir yardımcı pilotun hayatını çekeceğiz. Bu neredeyse bir yirmi sezon falan alabilir.
Oba. Ya aslında şey, e, mesela oynadığımız oyun Pilot Training Simulator bu arada. Pilot Flight Sim, e, Training Simulator. Bu oyunda hikayeler çekmeye, çekmeye çalışacağız. Eğer iyi izlenirse daha fazla getirebiliriz.
Bu arada arkadaşlar yirminci sezonda büyük bir ihtimalle bitireceğiz. Çünkü neden o kadar fazla S C P Roleplay'de bile daha üçüncü sezondasınız derseniz, çünkü bunun her sezonun iki bölümden oluşacak. Neyse, o zaman videoya başla.
Evet.
Ya. Of, çok heyecanlıyım bugün de ya. Vallahi ilk defa şey olacağım. Yardımcı pilot. Ya çok da trafik var ama trafik bir gitti. İyi oldu o yüzden. Uhu, birazcık da şöyle dönelim. Hop. Allah, kaza yapıyordum. Şuradan şuraya şöyle geçeyim. Burada bir yerdeydi, bakalım neredeymiş. Şuraya gidecektim. Evet evet evet. Evet. Geldim. Şuradan şöyle zaten gitmek yasaktı da. Ee. Oo, buranın kapısı kapalı. Ohohoho. Güzelmiş vallahi.
Vay, hoş geldin yeni öğrenci.
Hoş buldum. Ay, kaza yapıyor.
Park et arabanı bir yere.
Vallahi bugün ben çok enerjiyim. Bir, bir de bu arada ben çok hızlıyımdır bak. Uhu.
Anlıyorum.
Yeah.
İlk heyecanlı öğrencimiz sen değilsin. Şimdi sen e, yardımcı pilot olacaksın değil mi?
Hı hı.
Tamam, otur bakayım. Şimdi öncelikle en önemli şeyler düğmeler. Bu öğrenci uçağında çok fazla bir düğme yok. Ama normal uçaklarda e, hayal edemeyeceğin kadar düğmeler var. Çoğu, çoğu işlevli değil yani. Senin amacın A P U, motor, flap, ışıklar vesaire vesaire vesaire.
Peki bunlar hangisi o burada?
Şimdi öncelikle bak, şu haritanın üstündeki e, bir tane mavi, turuncu ve beyaz düğme var ya.
Hı.
O üçüne bas.
Bastım.
Tamam, şimdi onun sağındaki düğmeye bas.
Bastım.
Evet. Şu an uçak çalışıyor. Ama sen daha gazı arttırmadığın için uçak gitmemekte.
Nereden arttıracağım? Daha ilk defa biniyorum.
Şu e, siyah ve kırmızı yerlerden arttırabilirsin.
Hmm, tamam. Hadi kontrolü bana verin, çok heyecanlandım.
Şimdi öncelikle kontrolü hemen bir dakika basıyorum. Kontrolü hemen sana verdim. Şimdi öncelikle gazı biraz arttırın. Ö- öne, en önemlisi e, direksiyonu çok ele almaya çalışın. Çok sallamamaya çalışın. Bu benzini hareket ettirebilir ve tutuşturabilir. Biraz daha hızlanabiliriz. Evet. Şimdi öncelikle bizim amacımız kalkış yapıp geri dönüp geri iniş yapmak. Zaten sen bunu yaparsan artık gerçek uçak sürmeye az olsa bilirsin. Biraz daha hızlanabilirsin.
Sanırım buradan böyle gideceğim.
Evet, sağa dön. Buradan da sağa dön. Evet. Şuradaki piste doğru gideceğiz. Bu arada e, kuleyle konuşmak için bak şu bir tane e, radyo gibi şey var ya.
Hmm.
Ona basacaksın. A yazan düğmeye basacaksın. Oradan herhangi en yakın kuleyle iletişime girebiliyorsun. Eğer istemediğin kuleyle girebiliyorsan yazabiliyorsun kulenin ismini. Bu kulenin ismi I R F D. Yani I R F D.
Buradan nereye döneceğim?
Biraz daha hızlanabiliriz. Hızlan biraz daha. Evet, bu hız güzel. Biraz daha hızlanabiliriz ama. Sen ee, küçük bir uçak olduğun için. Evet, dümdüz. Şimdi buradan sağa dönüş yapacağız. Uçak geliyor, yavaşla. Yavaşla. Yavaş, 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 yavaş.
Buradan böyle mi?
Evet, aman çarpma, tamam. Evet, hareket edebilirsin dümdüz. Şimdi en yakın yerden sola gireceksin. Çünkü bu uçak, bu uçan beygirine göre değişen bir şey. Sola dön, biraz yavaşla.
Düz mü sağ, sola mı doğru?
Dümdüz. Dümdüz. Yavaşla, yavaşla. Yavaşla. Dilersen ben kontrolü ele alayım.
Bu arada şurada P yazan düğme var ya, ona basarak geri geri vitese çekebilirsin.
Hmm, şu kapıyı yazar gibi.
Evet, kontrol sende. Uçur bakalım. Evet, öğrendiklerin öğrendiklerinle uçur.
İzin var mı?
Önce e, bir kez şu H yazan, evet izin var. Bir kez H yazan bir düğmeye bas.
Bastım.
Tamam, güzel. F- flapleri açtın. Şimdi kalkabilirsin. Evet. Şimdi sağa doğrudan bir U, e, U dönüşü çek. Tamam. Ben hatta dilersen e, sana konumu yapayım.
Ben yapardım ama neyse.
Kalkış yaptıktan sonra hemen flap'i açabilirsin.
Ne yapıyorsun?
Uçak e, pi, uçak pistine doğru gidiyorum.
Hmm.
Genellikle uçak e, uçaklar en az on bin e, metre yukarı yukarılığa çıkması çıkmalıdır. on, on kilometre yukarı çıkacak yani. Ya yüz kilometre ya da bin, bilmiyorum. O kadar hesaplayamadım.
<laughs> Ne oluyor?
Uçaklar nasıl dönecek sanıyorsun?
İlk defa uçağa biniyorum da hayatımda hiç binmemiştim bir de.
Kontrol sende. Önce P düğmesine bas. Sonra üç kez H'ye bas. Yavaşla biraz. Bir kez daha, iki kez daha H, P, P, H'ye bas. Pisti ortalamaya çalış. Bir kez daha H'ye bas. Tamam, biraz hızlan, biraz hızlan. Yoksa uçak düşecek. Şu an geri vitestesin, uçak düşüyor. Kontrolü aldım. Geri vitesteyken daha da yavaşlarsın, anla.
Hı.
Tam iniş yap hadi. Yere değdiğin an P'ye çekebilirsin. Evet, çok güzel. Şimdi ilk bir ofise gidelim hemen. Ve sonuçları ve sonuçları öğrenelim.
Ay gözüm yanıyor ya bu güneşten de. Hiç şey yok mu? Burada şey yok mu ya? Perde falan.
Burası uçak. Burası uçak.
Gözüm yanıyor.
Uçakta olmaz öyle şeyler.
Ne?
Ya bakmayacağım, ben de böyle yere bakarım. Bu arada kıyafetiniz güzelmiş. Nereden aldınız?
Özel kıyafet.
Hmm. Beni arabamın yanına götürebilir misin?
Oraya gidiyoruz zaten.
Hmm.